Merhabalar, ben Akbik Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bugün Kuşadası Soğucak mevkiinde otuz iki dönüm arsa içerisinde villa ve malikaneler bölgesinden oluşan güzel bir yere konuk olduk. Size tanıtacağımız ev dört artı bir, akıllı sistem, yerden ısıtmalı, köşe konumda, çok güzel peyzaj alanına sahip, gerçekten güzel bir işçilik yapmışlar. Deniz manzarasına hakim, merkezi lokasyonda Kuşadası'na arabanızla on dakika mesafede, Kuşadası A V M iki kilometre mesafede, denize de iki kilometre mesafede gerçekten çok güzel bir villa tanıtımına geldik. Ev dediğim gibi köşe konumda, dört artı bir, yerden ısıtmalı, fiyatı on sekiz milyondan çok ciddi pazarlıklı. Dediğim gibi de tam Kuşadası'na yakın bir lokasyonda, denize iki kilometre mesafede güzel bir ev. Şimdi hemen L şeklinde burada bir deniz manzaralı havuz alanımız mevcut. Bahçe alanlarımız biraz bakımsız kalmış ama böyle gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Burada hemen meyve ağaçlarımız var. Hatta yaban mersini bile ekmişler. Dekoratif limon ağaçlarımız bulunmakta. Hemen binamızın dış, e, korkulukları